Ve öyle bir dünyada yaşıyoruz ki bu küresel şoklar, savaşlar daha çok olacak, daha sık olacak, daha derin olacak ve siz eskiden üç okla savaşa giderdiniz. Şimdi yarım okla gidiyorsunuz. Çünkü mali politika bile tamamen elinizde değil. Çünkü şeyler katı bir uygulanmasa bile bütçe açığınız şu kadardan fazla olmayacak, borcunuz şu kadar vesaire vesaire. Yani savaşların da, daha çok savaşların olacağı bir dünyada daha az silahınız oluyor. Onun için niçin on biliyorsunuz şeyde A B'nin içinde yirmi yedi ülke var. on tanesi Euro'nun içinde değil, on yedisi Euro'nun içinde. İkinci şey açıklamamız gereken şey de niçin tesadüf mü on ülkede problem olmuyor da on yedisinde? O on ülkede üç silah da var. iki bin yedi öncesi belki üç oka ihtiyacınız yoktu. Çünkü güllük gülistanlıktı. Bir sistemin dizayn hatasının olup olmadığını kötü zamanlarda anlarsınız. Warren Buffett diye birisi vardı, tanırsınız.
Biliyorum tabii.
Yani seksen yaşında olduğu için bir sürü seksist espriler yapabiliyor. Onun için Warren Buffett diyor diye ben de tekrarlayacağım bir esprisini. Kimin mayosuz yüzdüğünü diyor. Hangisi med hangisi cezir bilmiyorum da karıştırıyorum. Dalgalar çekildiği zaman görürsünüz diyor. Yani kötü zamanlarda bir bina e, depreme karşı e, şeyli mi, yani dayanıklı mı?
Evet.
Deprem olduğunda görüyorsunuz.
Peki bunu baştan görmediler mi? Yani Avro bölgesi bu Euro Birliği'ni kurarken, Avro Birliği'ni kurarken işte ellerinden bunların alınacağını, yarın öbür gün acayip şokların yaşanabileceği, şoklar kart göremediler.
Görmüyor. E, bugün bugün bile görmüyorlar.
Ben de bunu çok merak ediyorum.
Hala kurtar.
Nasıl olabiliyor?
Bak bir takım
Yani biz görüyoruz, bizler, sizler. Onlar nasıl göremiyor? Çok hayretle izliyorum.
yani bir takım şeyler var, geriye çeviremezsiniz. Paslanmış bir şeyi ampaslanmış <laughs> hale getir, çürümüş bir şeyi çürümemiş bir şey hale getiremezsiniz. Avro sistemi de öyle. Dizayn hataları yaptılar. Çözümü yok bunun.
Yani hani diyorlar ya Mali Birlik, Bankalar Birliği kurulsun, Mali Birlik, Maliye Bakanlığı. Bunlar da çözüm olmaz bu saatten sonra.
Olmaz çünkü günün sonunda Almanya ödeyecek bunu.
Hmm.
Almanya Yunanistan kurtarılırken bilmem stabilizasyon fonuna en büyük katkı yapıyor. Alman halkı burasında artık yeter diyor, bu sorumsuz ülkeleri niye biz kurtaralım diyor. Merkel belki seçilmeyecek e, şeyde.
Seçimlerde iki bin on üçte, evet.
Evet, o kadar katı olmasına rağmen Sarkozy'ye oranla. Yani günün sonunda diyelim ki Almanya yüzde üçten faiz e, borç alabiliyor. Şimdi Yunanistan yüzde otuz üçten alıyor. Diyorlar ki e, ortak tahvil çıkarsın. Ne fark var? Diyelim ki ortak tahvil çıkarsanız yüzde on beş olacak. Almanya yüzde on iki fazla faiz ödemiş olacak. Ee, ve kültür farkı var. Bakın Atina, bir New York Times'ta bir makale çıktı. Çok enteresan. Vergi ödeme kavramı. İskandinavya ülkelerinde, Almanya'da, bir de e, Güney Akdeniz, biz dahil.
Akdeniz ülkeleri.
Um, e, Atina'nın kuzeyinin zengin kısmı bir emlak vergisi için anket dağıtıyorlar. Diyelim ki rakamları atıyorum. seksen beş bin eve, sorulardan bir tanesi yüzme havuzunuz var mı? Yine rakamlar uydurma. seksen beş bin evden diyelim ki yüz yirmi beşi var diyor. Sonra bir Google şeyi çıkartıyorlar. yetmiş beş bin yüzme havuzu var. Utanmıyor bundan adam. Yani ama Alman vergisini ödüyor, çalışıyor.
O onlar, onları biliyoruz, evet.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi benim bir e, Rum e, üniversitede meslektaşım var. Buna da çözüm bulmuşlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? E, havuzu günde bir saat kullanıyorsunuz değil mi? Diğer yirmi üç saatte e, ne derler o tartan şey, e, artificial turf, e, e, yani tabii çim değil de kapatıyorlar.
An, anladım. <laughs>
Riski yirmi dört saatten yirmi üç saate indiriyorlar.
Şimdi bu konuyla ilgili sorum da var.
Yani bu, bu şey diyorlar, şey değil, yani United States of Avrupa diye bir şey yok.
Evet, yani buna kafaları çalışıyor. Yani.
İtalyan İtalyanlığından memnun. Kültürü, dini, di, dini değil, dili, heritage'i, mutfağı, cuisine'i. Niye İspanyollar Hollanda'ya gitmiyor? yüzde yirmi üç işsizlik var. Çünkü İspanyol olmaktan memnun.
Bu
Amerika'da bu durum değil. Yani herkes diyor ki Kaliforniya'nın da Merkez Bankası yok, Kaliforniya'nın da aynı parası yok. Ama bunlar Amerikalı.
aynı kültür. Evet.
Amerikalı. Avrupalı diye bir kavram yok. Yunanlı kavramı var, Alman kavramı var vesaire vesaire.
Bir Roma'ya döneceğim, tekrar size döneceğim.
Tamam.
Sorularım da var, birikti. Evet ve Dündar Keşaplı telefon attığımızda iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, şimdi e, G yirmi bitti. Bu arada Cuma önemli bir toplantı da olacak. E, neler konuşuluyor İtalya'da?
Evet.
Bu arada İtalyan bankaları da zor durumda deniliyor. Bilmiyoruz.
Evet, e, malum insanlar kendi hatalarını örtbas, örtbas etmek için sürekli başkalarına yapılan bir kampanya sistemi e, Avrupa medyasında da yer alıyor diyebiliriz. Ama ancak İtalya'da yaşanan bankalardaki kriz diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi, e, yani yansıdığı gibi olduğunu e, tam söylemek mümkün değil. E, bu konuda bir kere şu an için bir e, büyük bir gelişme olmadığını söyleyebiliriz. Yani ciddi bir kriz bankalarda yok. E, İspanya'da yaşanan krizin boyutuna ulaşan bir seviyede. E, malum Avrupa'da yaşanan bir ekonomi depremi var. Yaşanan kriz ve büyümeye yönelik istikrarların sağlanması için bir çaba gösteriliyor. Ancak bunu geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Hollande Merkel'e karşı ittifak arayışı içinde Başbakan Monti ile buluşmuştu. Hemen akabinde e, G yirmi zirvesi gerçekleşti ve İta, Euro bölgesi üyeleri üzerindeki piyasa baskısı, baskısını hafifletmek için Avrupa'nın kolektif fonlama mekanizmalarına kullanılması için İtalya ve Fransa destek arıyor.
Evet.
Konuyla ilgili olarak G yirmi zirvesinde Başbakan Monti yaptığı açıklamalarda zirve e, bu görüşlerini aktardığı Fransa Devlet Başkanı Hollande'ın konunun daha fazla tartışılması için destek verdiğini de dile getirdi.
Evet.
Başbakan Monti aynı zamanda fikir borçlanma maliyetlerinin de özellikle reform ajandalarına uyan ülke ve ülkeler için istikrara getirmesini öngören bir fikri sundu. Kısaca bir e, G yirmi zirvesinde de Avrupa'da yaşanan kriz ele alındı ve demin de belirttiğim gibi yaşanan bu krize akiben yani e, e, başkent Roma'da bu cuma günü dört lider bir araya gelecek: Hollande, Merkel ve Monti. Bunun yanı sıra İspanya'da e, son anda dahil olunan bu zirvede gerçekten e, herkesin gözleri burada Avro bölgesindeki işte bulunduğu ekonomik krizden nasıl çıkılacak, bu ele alınması bekleniyor.
Evet.
E, doğrusu önemli bir zirve başkent Roma'da. Zeliha, e, gelişmelerle birlikte yine sizlerle olacağız.
Teşekkür ederiz.
Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ederiz aktardıklarınız için hocam. Bu arada Twitter'dan soru yağıyor size.
Hı hı.
Ee, Nasrullah Ayan on yıllık vadede avro ve doların yok olma ihtimali var mı demiş. Son beş dakikamız ama Amerika'da borç tavanı riskine karşı taahhüt ettiği tasarruf tedbir paketi seçim sonuna mı kalacak diye sormuş Saskem. Yine e, bugün Türkiye'de borsa endeksini satın alsam iki bin on altıda yüz liram nerede olur? Profesör Vefa Tarhan bence bunu bilir yazmışlar. <laughs> Sorular gelmeye devam ediyor ama çok az vaktimiz kaldı.
Şimdi son, son soruyu önce sorayım. Ben bu işi biliyor olsam profesör olmam. <laughs> Tamam mı? Bilmediğim için <laughs> profesörüm. Borsanın ner- nereye gideceğini bilmiyorum. Borsa, yani e, e, borsa eğer uzun vadeli yatırım yapabiliyorsanız, yani üç sene beş sene içinde paraya ihtiyacınız yoksa emeklilik için vesaire mutlaka borsada yatırım yapmanız lazım. Ama nerede olur onu hiç kimse bilemez.
Tabii.
Ee, yani öyle bir dünyada yaşıyoruz ki iki bin bir krizi Türkiye'yi etkiledi, değil mi? Bugün acaba o krizi yaşasak emin değilim sadece Türkiye'yi etkileyeceğini.
Hmm, daha, yani burada çok küreselleştik de. O küreselleşmek
Efendim? Evet, küreselleşme. Yani birisi e, hapşırdığı zaman bir takım ülkeler nezle oluyor, bir takım ülkeler e, grip oluyor, bir takım ülkeler zatürre oluyor.
zatürre oluyorlar. Diğer soru, hemen onu da sorayım. Bir de teşvik konusu var. Onu nasıl sığdıracağız? Amerika'da on dört trilyon dolarlık borç için yıllık dört yüz on dört milyar dolar faiz ödüyor. Temerrüt riski var mı diyorlar Amerika.
Ya Amerika'nın hiçbir zaman için temerrüt riski yok. Amerika çok dinamik ekonomi.
Rahat ol. Evet, evet. Zaten adamların bir merkez bankası, Avrupa'da o da yok.
Evet.
Hemen karar veremiyor. on yıllık vadede avro ve doların yok olma ihtimali var mı? Nasrullah Ayan sormuş bunu.
Ya avro bence yok olacak ama o demek değildir ki bir defa yani belki iki bin yedi iki bin sekiz krizinden büyük bir kriz yaşayacağız. Bugün de olsa bile. Ama düşünün krizin boyutunu İtalya e, kurtarıldıktan sonra, İspanya kurtarıldıktan sonra daha büyük, çok daha büyük olacak. Onun için yani dağılırsa bir risk olmayacak demiyorum ama Avro'nun dağılması insanların her bir şeyini kaybedeceği anlamına gelmez. Avro kurulduğu zaman ne dediler? Bilmem yirmi drahma vereceksiniz, bilmem üç French franc, bir buçuk Deutschmark, her neyse bir avro vereceğim. Dağılırsa ne olacak? Avroyu vereceksiniz. Onun karşılığında neyse, yani oranlar aynı oran olmayabilir de onun karşılığında e, şey e, Deutschmark alacaksınız, drahma alacaksınız vesaire vesaire alacaksınız. Ama avronun dediğim gibi silahları kaybediyorsunuz, faydası yok. E, problemler o ülkelerde demek ki tek, yani savaşların çok daha olduğu zamanda tek silahla kalmanız, yarım silahla kalmanız aslında yarım okla e, şey, dizayn hatası.
Evet. Aslında son iki dakikamız ama nasıl sığdıracağız? Bu özellikle Türkiye ekonomisiyle ilgili bugün Moody's'in e, not artırımı geldi. Buna istinaden hep konuşuluyor. Cari açık, işte teşvik paketi vesaire. Sizin de bu konuda fikirleriniz de var. Az önce bana da anlattınız ama.
Zamanımız yok. <laughs> Şimdi cari açıkla büyüme arasında oran şey var, bir ilişki var. Maalesef e, ne kadar hızlı büyürsek çok iftihar ediyoruz. Doğru, büyüme hızımız Çin'den sonra ikinci. Cari açık o kadar fazla oluyor. iki bin sekiz yılında cari açık kırk iki milyarken iki bin dokuz yılı tek yıl, son dokuz yılda ekonomi daraldı. yüzde beş daraldı, dört nokta yedi daraldı. Cari açık kırk ikiden on üç milyara düştü. iki bin on senesinde yüzde dokuz büyüdük, cari açık kırk altı buçuk oldu. Geçen sene iftihar ettiğimiz yüzde sekiz buçuk büyüme, cari açık yetmiş yedi milyar oldu. Demek ki bu sağlıklı bir büyüme değil, sürdürülebilir bir büyüme değil. Ne kadar büyürseniz o kadar cari açığınız oluyor. Öbür taraftan büyümeyle bir mali disiplin arasında da ilişki var. Şimdi Türkiye'deki toplam vergilerin yüzde yetmişi dolaylı. Bu gerçeği alın. Avrupa'nın ortalaması yüzde otuz beş, yüzde yetmiş yani tüketim diyelim. Ve Türkiye'nin büyümesi iç talep boyutu. Mesela iki bin on birin ikinci çeyreğinde Türkiye yüzde sekiz nokta sekiz büyüdü. İç talep yüzde on dört arttı. Dış dengesiz, onun için dengesiz diyorlar. Eksi beş nokta iki. İkisini toplarsanız sekiz nokta sekiz. Şimdi durgunluk başladı Türkiye'de. Yani avronun nedeniyle. O e, mali disiplinimiz çok iyiydi. Niçin? Çünkü e, iç taleple büyüyoruz. İç taleple büyüdüğümüz zaman vergi tahsilleri çok yüksek oluyor. Bütçe açığınız düşük oluyor. Borcunuz düşük oluyor. Şimdi cari açık azalacak çünkü büyüme yavaşlıyor. Ama öbür taraftan mali disiplin bozulacak ve nitekim üç, ilk üç ayın rakamları onu gösteriyor. Çünkü iç taleple büyüdüğünüz için tüketim azalacak. O, o şekilde düşünün. Tüketim azalınca vergi tahsilleri azalacak. Dolayısıyla bütçe açığınız olacak. Dolayısıyla kamu borcunuz artacak.
Hocam vaktimiz dolmuş ve bu arada size nasıl Twitter'dan <laughs> soru geliyor onları bile soramadım. Teşvik paketine bile giremedik. Hemen hemen hızlı hızlı alternatifi de verelim. E, çünkü yarına da e, bazı konularımız var. Petrol aşağıda ve altın aşağıda, avro dolar yukarıda, dolar Japon yeni yukarıda işlemlere devam ediyor. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, vaktimiz kısıtlı olduğu için çok isterdim sizi de isterdik ki sorular geliyor. Çok çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben sizle ilk defa beraber oluyorum bu programla demek istiyorum. Umarım ileride devam ederiz.
Devamı gelir inşallah. Çok çok isteriz.
Benim için çok keyifliydi. Zamanın kısıtlı olması maalesef üzücü bir durum.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Yarın Meksa Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Figen Özavcı bizlerle olacak. Sorularınızı bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.